Kıymetli arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrardan merhaba. dokuzuncu gün birinci videomuzla devam ediyoruz. Yine basınç testimizin karma sorularından oluşan test onun çözümünü sizlerle ne yapacağız? Detaylı bir şekilde gerçekleştireceğiz. Test sekizde mesela şöyle diyeyim, sekizinci günde iki tane video koymuştum. dokuzuncu günde yine iki tane video olacak. Bu da basıncın karma sorularından oluştuğu için daha böyle detaylı bir e, ifadeler karşımıza çıkacağı için bu iki günde sizi pek fazla yormak istemedim fazla test sayısıyla. Şimdi lafı uzatmadan hemen sorularımızın çözümüne şöyle bir sırasıyla başlayalım diyorum kıymetli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi birinci sorumuzun çözümüyle şöyle bir başladığımızda birinci sorumuzda karşımıza nasıl bir ifadeyle gelmiş? Elimizde bir sütun grafiği var. Sütun grafiğinden önce yukarıda K L N cisimlerini vermiş. Şimdi bana diyor ki özdeş ve türdeş küplerden oluşturulan K L N cisimleri şekildeki gibidir. Cisimlerin yere uyguladıkları basınç ve basınç kuvvetleri grafiği aşağıdaki gibidir demiş. Buna göre A ve B büyüklükleriyle C cismi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi A ve B büyüklük, C ise cisim, buna dikkat ediyoruz. Şimdi cismin kıymetli arkadaşlar buraya baktığımızda dikkat ederseniz A'nın cisme bağlı grafiği demiş ve burada iki cismin bir büyüklüğü eşit, diğer cismimizin büyüklüğü ne? Küçük. Dikkat ederseniz L katı cismimizle N katı cismimizin yere uygulamış olduğu basınçlar eşit. K'nın ise yere uyguladığı basınç bunlardan ne yapmaktadır? Küçük olmaktadır ve haliyle gelip ben buna ne derim? A ifadesi bizzat basıncın kendisidir derim. Daha sonra B büyüklüğünün cisme bağlı grafiği demiş ve dikkat ederseniz birininki en büyük, sonra diğerininki, sonra diğerininki olacak şekilde ne yapıyor? Karşımıza geliyor. Dikkat ederseniz burada basınca sebep olan kuvvetimiz olarak ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Ve burada dört tane ağırlık var. Burada üç, burada iki tane ağırlık var. O zaman B ifadesi basınç kuvveti olarak ne yapacaktır? Karşımıza gelmiş olacaktır. Sonra N'ye baktığımızda, yani N demişim, C'ye baktığımızda C'nin kendisi arada kalmış. Burada arada kalan bizzat kimdi? K'nın kendisiydi. O zaman A ifadesi basınç, B ifadesi basınç kuvveti ve C cismi ise ne yapacaktır? K'ya tekabül edecektir deyip sorumuzun cevabının A şıkkı olacağını rahatlıkla ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz birinci örneğimizde. Peki Hemen geldik ikinci örneğimize. İkinci örnekte bize diyor ki düşey kesitleri şekildeki gibi olan taban alanları eşit silindirik K L M kapları eşit debili musluklardan akan suyla aynı anda doldurulmaya başlanıyor. Bakın muslukların debileri aynı, yani birim sürede akan sıvı miktarları eşit. Özdeş X, Y, Z kaplarının tamamen dolma süreleri sırasıyla T X, T Y ve T Z olduğuna göre bu süreler arasındaki ilişki nedir şeklinde bize ifadeyi yorumlamamızı istemiş. Şimdi değerli arkadaşlar buna özellikle şurada dikkat etmenizi istiyorum. Bizim K kabı şu hizaya gelinceye kadar dikkat ederseniz X kabına herhangi bir şekilde sıvı geçişi ne yapmaz? Olmaz. L kabında ise dikkat edersek burada bak bu hizaya gelinceye kadar Y kabında da herhangi bir şekilde sıvı dolumu ne yapmaz? Gerçekleşmez. M kabına geldiğimde ise kaptaki sıvı seviyesi bu hizaya gelinceye kadar kesinlikle herhangi bir sıvı akışı ne yapmayacak? Olmayacak. Doğal olarak ben burada şunu gördüm. Dedim ki bu kap M kabı bu hizaya geldiğinde diğerlerinden daha erken geleceği için Z kabının dolma süresi ne yapacaktır? En kısa sürede gerçekleşecektir dedim. Sonra L ve K'yı kıyasladığımda L kabının tamamı neredeyse dolması lazım ki Y kabına sıvı akıtsın ama K öyle mi? Değil. O zaman bizim Y kabımızda ne yapacaktır? Dikkat edersen Z'den sonra dolacaktır ama X'ten ne yapacak? Önce dolacaktır. Baktığımızda şöyle tam tersi yapıyoruz. Çok özür diliyorum. Geldim. X ifadesi yani Y ifadesi ne yaptı? En fazla olduğu. Sonra baktığımda X bunların ne yaptı? Arasında oldu ve haliyle gelip ne yaptın? Dedin ki Y kabının dolma süresi en fazla olur dedin. Sonra X kabını söyleriz. Sonra Z kabını söyleriz deyip sorumuzun cevabının C şıkkı olacağını rahatlıkla ne yaptın? İfade etmiş oldun ikinci örneğimizde de. Peki gelelim üçüncü örneğe. Üçüncü örnekte bize düşey kesiti şekildeki verilen eşit bölmeli kap sabit sıcaklıkta T sürede bir bölme su akıtan musluk ile doldurulmaya başlanıyor diyor. Buna göre X noktasını etkeden su basıncının zamanla değişim grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen biz gelip grafiklerden bağımsız olarak kendimiz şuraya bir grafik çizelim dedik arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz kap iki bölme, iki bölmenin dolma süresine iki T süre dedim. iki T sürede yüksekliğim H kadar arttı. Haliyle kabımız da düzgün olduğu için basıncımız yükseklikle doğru orantılı olduğundan dolayı dedin ki hocam iki T sürede P basıncına ulaştı dedin.
Daha sonra şurada bir daralma oldu ve bu daralmadan dolayı kabın kesit alanı daraldığı için burası T sürede dolmuş oldu. Ve haliyle sen geldin şurayı biraz daha dikleştirdin. Dedin ki hocam üç T sürede, üç T sürede kaptaki basınç ne yapacaktır? iki P olacaktır şeklinde yorumunu yaptın. Daha sonra bu bölmeye baktığında dikkat edersen üç bölme var. üç bölme olduğuna göre benim sürem ne yaptı? üç T oldu. Yani üç T'nin üstüne ben ne yaptım? Bir üç T daha zaman ekledim. altı T sürede bunun basıncını üç P'ye ne yapmış oldum? Çıkartmış oldum. Yani şöyle daha da eğimi ne yaptım? Azalttım. Şimdi benim elde ettiğim grafik bu. Bunu şıklardaki grafiklerle kıyaslayacağım. A şıkkında doğrudan doğrusal bir grafik vermiş. Eşit zaman aralıklarında P iki P üç P şeklinde götürmüş. Dolayısıyla bu ifade ne yapmaz dedim? Olmaz. B şıkkına geldiğimde iki T sürede ne yapmış? P seviyesine getirmiş. Sonra T sürede iki P seviyesine getirmesi gerekirken üç P seviyesine getirmiş. Dolayısıyla B şıkkındaki grafiğimizde ne yapmaz? Yukarıdaki grafikle uyumlu olmaz diyoruz. C şıkkına baktığımda iki T sürede P'ye getirmiş. Yine iki T sürede iki P'ye getirmiş. Fakat ben baktığımda iki T sürede P kadar gelirken T sürede iki P'ye gelmiştim. Bu da ne yapamaz dedim? Olamaz. D şıkkında iki T sürede P'ye getirmiş, T sürede iki P'ye getirmiş ve dikkat edersen şurada üç T sürede üç P'ye getirip bizzat çizdiğimiz grafiğin aynısını bize ne yapmış arkadaşlar? Göstermiş. Ve haliyle ne yaptın? Dedin ki hocam işte buradaki sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır şeklinde yorumunu yaptın. Hocam grafiğin doğrusal olduğunu nereden biliyorsun? Böyle rahat rahat çiziyorsun. Çünkü kabımın şekli düzgün. Düzgün bir kapta yükseklik artışı zamanla ne yapıyordu? Doğru orantılı olarak karşımıza geliyordu. E basınçta da yükseklik doğru orantılı olduğu için basınç zaman grafiği de doğrudan bu şekilde olacağını rahatlıkla ne yapabilirim diyorum, söyleyebiliyorum diyorum kıymetli öğrencim. Peki. Şimdi dördüncü soruya bakarsak. Dördüncü soruda bize diyor ki civa dolu kaba tamamı civa içinde kalacak şekilde daldırılan cam tüplerin içinde X, Y, Z gazları vardır demiş. X, Y, Z gazlarının basınçları sırasıyla P X, P Y ve P Z olduğuna göre basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bana yorum yapmamı ne yapmış istemiş. Şimdi hemen şuna dikkat ediyorum arkadaşlar. Geldin dedin ki ya hocam ben işte X kabının içerisindeki durumu şuradan referans alayım. Buradan referans aldın ve haliyle buradan referans alınca dedin ki hocam işte şurada bir bileşik kap gibi düşünürsem buraya H üssü dersem H üssü artı ortam basıncı eşit olacak hocam. Buradaki işte H X artı P X'e. Peki dedim ben buradan şunu çıkartsam da direkt şu seviyeyi alsam ne olur? Yine aynı sonuca ulaşmış olurum. Bu sefer ne yaparım? Mesela şurayı H bir diye ifade ederim şuradaki derinliği ve haliyle P X ne olur? P sıfır artı H bir olur. Dikkat edersen P Y de P sıfır artı H bir oldu. Buradan P Z'ye baktığımda o da yine P sıfır artı H bir oldu. Ve üç kabın üçünde de dikkat edersen X, Y, Z gazlarının basınçları birbirine ne geldi dördüncü sorumda? Eşit geldiğini rahatlıkla ne yapmış oldum? Görmüş oldum diyorum değerli öğrencim. Peki hemen beşinci sorumuza bakalım. Beşinci soruda diyor ki bize kaya sıvı basıncı derinlikle artar bilgisini kullanarak sınıfta sunum yapmak için aşağıdaki gibi üç görsel hazırlamıştır. Sıvı basıncı derinlik arttıkça artar ifadesini ben şu an ne yapmak istiyorum? Örneklerle, kayanın gözüyle bakarak bunu doğrulamak istiyorum verdiğim örneklerle. Şimdi üçüncü örnekte bize diyor ki barajlarda nehirden gelen suyun akışını engelleyerek suyu biriktirmek için inşa edilen duvarın alt tarafa doğru kalınlaşması. Bu kalınlaşmanın sebebi şöyle yandan görünümünü çizersek değerli arkadaşlar bu şekilde. Bu kalınlaşmanın sebebi derinlik artışına bağlı olarak basıncımız ne yapacak? Artacak ve haliyle üç nolu düzenek kayanın verdiği örneğe doğru olarak ne yapacak? Eşleşecek. Uygun olacak yani. İkincisinde üzerinde delikler bulunan şişenin alt kısmındaki delikten çıkan suyun diğerlerine göre daha uzağa fışkırması. Arkadaşlar uzaklık tamamıyla basınçla alakalı bir durum olarak ne yapıyor? Karşıma geliyor. Bak alttaki delikten çıkan sıvı daha uzağa gitmiştir. Dolayısıyla buradaki basınç daha fazladır deyip bu ifadenin de doğru bir örnek olarak verileceğini rahatlıkla ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Birinci şekil. İçinde çeşitli sıvıların saklandığı büyük depoların çelik bantlarının deponun alt kısmında daha sık aralıklarla sarılması, burada basınç artışına bağlı olarak uygulanan basınç kuvvetinin kabın patlamasının önüne geçmek için yapılmıştır. Ve haliyle bu da kayanın verdiği örneğe uygun olup sorumuzun cevabı her üç ifadenin üçünün de olması şeklinde ne yaparız? Yorum yaparız. Buradaki beşinci örneğimiz için de ve cevabımız ne yapacaktır? E şıkkı olacaktır diyoruz. Hemen geliyorum altıncı örneğe. Altıncı örnek Torricelli deneyinin benzeri sanki. Hemen diyor ki şekildeki X, Y, Z kaplarının bulunduğu ortamların açık hava basınçları arasındaki ilişki, ha, burada kapların bulunduğu ortamların ne yapıyor dikkat edersen?
Baktığımızda X, Y ve Z basınçlarının büyük olduğunu birbirinden söylüyor. Yani kaplar farklı ortamda bulunuyormuş. Öyle düşünebiliriz. Farklı ortamda bulunmasına rağmen, yani X gazının basıncının X ortamındaki basıncın fazla olmasına rağmen Torricelli deneyinde olduğu gibi H kadar sıvı seviyesinin, Y'de de yine H kadar sıvı seviyesinin, Z'de de yine H kadar sıvı seviyesinin oluşması ve üstünde boşluk oluşması. Bu diyorsun olmaması lazım. O zaman diyorum bunun bu şekilde olmasının tek sebebi kaplarda farklı yoğunlukta sıvıların ne yapılması, kullanılmış olması. Ve haliyle geliyorum diyorum ki bizim bu X kabındaki basınç en fazla olmasına rağmen bunlarla aynı derinliği gösteriyorsa diyorum X kabındaki sıvının yoğunluğu Y'den, o da Z'den ne yapacaktır diyorum, büyük olacaktır ifadesini kullanıyorum. Neye bağlı olarak söylüyorum? Daha önceki videolarımda da ifade ettiğimiz gibi biz gazların basıncını doğrudan değil sıvılar yardımıyla ne yapabiliyoruz? Ölçüm yapabiliyoruz. Ve ben bu bilgiyi kullanarak ifadeyi ne yapmaya çalışıyorum? Doğrusunu bulmaya çalışıyorum kıymetli arkadaşlar. Ve cevabımın da A şıkkı olduğunu ne yapıyorum? Rahatlıkla ifade edebiliyorum. Peki gelelim yedinci örneğimize. yedinci örnekte bize diyor ki düşey kesiti verilen kapalı kapta sürtünmesiz pistona uygulanan F kuvveti ile sıvı ve X, Y, Z gazları şekildeki gibi dengelenmiştir diyor. Sıcaklık sabit ve gazlar sıvıda çözünmüyor diyor. Piston K konumundan L konumuna kadar hareket ettirilip yeniden denge sağlandığında X, Y, Z gazlarının basınçları P X, P Y, P Z'nin yeri sıralaması nasıl olur diyor. Şimdi değerli arkadaşlar sen bu pistonu buraya getirdiğinde haliyle diyorsun ki hocam burada da burada da burada da sıvılar ne yapacak? Baktığımızda yükselecek diyorsun. Peki bu yükselmenin yanı sıra Boyle-Mariotte ilkesi gereği mesela dedin ki hocam eşit yükselsin. Eşit yükselirse X gazınındaki hacimdeki miktarın düşmesi Y ve Z'den ne yapacaktır? Fazla olacaktır. Ya hocam X gazının hacmi daha az. Tamam biliyorum X gazının hacmi daha az ama oradaki olayımız ne? X'i bir birim orada sıvı yüksekliği çıkarsa hacmi yarıya indiğini düşünürsek Y yarıdan daha az, Z daha da az. E, Boyle-Mariotte ilkesine göre P V çarpımı sabit olduğu için benim hacmimin X için yarıya düşmesi basıncın iki katına çıkması demek. Bu durumda X gazının basıncı en fazla olacak demek. Yani X gazı Y ve Z'ye göre daha fazla sıkışmış olacak. Daha fazla sıkıştığı için geldin P X nedir dedin? En fazladır. Sonra kim için söyledin bunu? Y için. Sonra kim için söyledin? Z için. Ve sorunun doğru cevabının P X büyük P Y, o da büyüktür P Z. Yani A şıkkı olduğunu rahatlıkla ne yapmış oldun? İfade etmiş oldun diyoruz. Peki. Devam edelim sekizinci ve son örneğimizde. Son örneğimizde arkadaşlar bize diyor ki iç hacimleri eşit K L M kaplarının düşey kesitleri şekildeki gibidir. Musluklar açılarak kaplar doldurulmaya başlandığında K L M kaplarında biriken su hacimleri en fazla V K ve V L ve V M oluyor diyor. Kusura bakmayın dil sürçmesi için. Buna göre V K, V L ve V M arasındaki ilişki nedir şeklinde bana sorusunu ne yapmış? Yöneltmiş. Şimdi hemen geliyorum. Diyorum ki L kabı bir kez tamamıyla dolacak. M kabı arkadaşlar kapların ara bölmelerinin kalınlıkları ve pistonun ağırlığı ve piston sürtünmesi önemsiz olduğu için sanki bu kapmış gibi düşünüp her iki koldaki sıvı seviyesi eşit olacak şekilde, piston burada olacak şekilde ve kalınlığı önemsiz olduğu için L ve M kabındaki sıvı hacimleri birbirine eşit olacak. Ama K için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Neden? Bu kap dolmaya başladıkça buradaki gaz sıkışacak. Sıkışan gaz buraya sıvı doluşunu engelleyecek. Yani senin şöyle bir göz durumun karşına ne yapmış olacak? Çıkmış olacak. Ve haliyle sen gelip diyeceksin ki hocam K kabında biriken sıvının hacmi en küçük olacaktır deyip ve sorunun doğru cevabının C şıkkı olacağını rahatlıkla ne yapabilirsin? İfade edebilirsin. Peki arkadaşlar, dokuzuncu günümüzün ilk videosunun sonuna geldik. dokuzuncu günümüzün bir ikinci videosu olacak. Lütfen dokuzuncu günü tamamlamadan geçmeyi unutma diyoruz.